Merhaba arkadaşlar, bugün Netflix'in filmlerinden oluşan bir liste hazırladık sizin için. Umarım bu filmleri izlerken keyif alırsınız bu karantina günlerinde. Benim genel olarak beğendiğim filmlerden oluşuyor Netflix platformunda. İlk filmimiz Blade of the Immortal, bir anime uyarlaması. Bir kılıç ustasının intikam almaya yemin etmiş bir kızın korumalığını yapmasını anlatıyor. Aynı zamanda ölümsüz. İkinci filmimiz Polar. Başrolünde Mads Mikkelsen var ve emekliye ayrılan bir tetikçinin patronu tarafından öldürülmesi için gönderilen suikastçilerle girdiği mücadeleyi anlatıyor film. Üçüncü filmimiz Triple Frontier. Başrolünde Ben Affleck var ve hikayemiz 5 özel kuvvetlerden emekli askerin, arkadaşın bir uyuşturucu baronu devirmek için girdikleri mücadeleyi anlatıyor. Dördüncü filmimiz Bright. Biri ork, biri insan olan iki polisin aralarındaki hikaye ve yaşadıkları maceraları konu alıyor. Beşinci filmimiz Bird Box, bir kitap uyarlaması. Görünmeyen bir varlığın toplumu intihara sürüklemesinden 5 yıl sonra bir anne ve iki çocuğunun hayatta kalma hikayesini anlatıyor. The King, Kral 5. Henry'nin hayat hikayesini anlatıyor diyebiliriz aslında. Şımarık bir prensken güçlü bir kral olma yolunda yaşadıklarını görüyoruz. Aynı zamanda filmde Robert Pattinson'ın da bir rolü var. The Two Popes, emekliye ayrılacak bir papanın yerine gelecek papayla kurduğu arkadaşlığı ve diyaloğu görüyoruz filmde. Uncut Gems, başrolünde Adam Sandler var ve hikayemiz borçları yüzünden kapısına dayanan tefecilerle boğuşan bir kuyumcunun borçlarından kurtulmak için yaptığı olayları görüyoruz ve hikayesini izliyoruz. Sıradaki filmimiz bir animasyon, Klaus. Bencil bir postacıyla yalnız bir oyuncakçının kasvetli bir kasabaya neşe getirmeye çalışmalarını görüyoruz. Genel olarak ailece izleyebileceğiniz güzel bir animasyon filmi. Son filmimiz Marriage Story. Başrolünde Scarlett Johansson var ve Oscar'a aday olmuş bir film. Filmin hikayesi dağılan bir evliliğin ve birlikte kalan bir ailenin dokunaklı ve gerçekçi hayat hikayesini görüyoruz. Listemizin sonuna geldik arkadaşlar. Bu filmleri izledikten sonra görüşlerinizi ve yorumlarınızı bizimle paylaşırsanız seviniriz. Arasında illa izlediğiniz filmler vardır. Onlar hakkında da düşüncelerinizi bizimle paylaşırsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.